Merhabalar, ben Profesör Doktor Onur Öztürk, Amasya Üniversitesi Tıp Fakültesi Aile Hekimliği Anabilim Dalı Başkanıyım. Aksanur Hocamız ve Meltem Hocamızla beraber Sabuncuoğlu Şerefeddin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Kronik Yara Polikliniğini beraber kurduk ve yönetmekteyiz. Biraz kronik yaradan bahsetmek istiyorum sizlere. Kronik yara dediğimiz kavram 4 hafta içerisinde iyileşmeye başlamamış olan, 6 hafta içerisinde de tamamen iyileşmemiş olan bütün yaraları kapsamaktadır. Tabii bu yaraların ardında yaraların açılmasına sebebiyet veren başka hastalıklar da olabilmektedir. Bunların da başında diyabet gelmekte. Tip 2 diyabet dediğimiz şeker hastalığı gelmekte. Bu yaklaşık %90-95'lik bir orana tekabül ediyor. Tabii bunun dışında farklı hastalıklar da olabilir. Perifer arter hastalığı olabilir. Bazı toplama sistemi, venöz sistem dediğimiz hastalıklar olabilir. Veya Buerger hastası, travmalar olabilir, enfeksiyonlar olabilir gibi birçok hastalık kronik yaranın sebebi olabilir. Biz burada kronik yarayla uğraşırken aile hekimliği tababetinin de verdiği deneyim ve bilgilerle beraber hastaya bütüncül açıdan yaklaşıp hastanın A'dan Z'ye bütün problemlerini çözmeye çalışıyoruz. Ve böylece kronik yaranın oluşmasına sebebiyet verecek problemleri de geride bırakmaya çalışıyoruz. Sadece kronik yarayı o an tedavi etmek değil, onun bir daha açılmamasını da sağlamak için bazı uğraşlarda bulunuyoruz. Bu hastanın şekerini düzenlemek olabilir. İşte kansızlığını toparlamak olabilir, enfeksiyonunu yenmek olabilir, hormonlarını toparlamak olabilir, kolesterolünü toparlamak olabilir gibi. Fakat bunun dışında kronik yaraya da spesifik müdahalelerde bulunuyoruz. Bunlar biyolojik müdahaleler olabilir, mekanik müdahaleler olabilir veya farmakolojik dediğimiz kimyasal müdahaleler de olabilir. Yani bazı ilaç tedavileri veya burada temizlik tedavileri gibi, yaranın temizlenmesi işlemleri ki buna debritman işlemler yapabiliyoruz. Veya birkaç hafta içerisinde tekrar başlayacağımız biyolojik müdahaleler, yani larva müdahalesi dediğimiz bazı yöntemler var. Bu larva özellikle konuşmak gerekirse Türkiye'de 3 yerde var. Amasya'ya biz bunu Türkiye'de 4. yer olarak getireceğiz. Amasya'ya bir farklılık, bir zenginlik katacağız ve birçok kronik yara hastasına da müdahale etmiş olacağız. Kronik yaraya müdahale kısmında larva ile beraber özellikle integratif tıp, yani geleneksel ve tamamlayıcı tıp kapsamında ozon tedavisinden de yararlanmalıyız.
Evet. Kronik yara tedavisinin sürecinde tamamlayıcı tıp uygulaması olarak ozon tedavisinden de yararlanabilmekteyiz. Özellikle açık, akıntılı, enfeksiyöz olduğunu düşündüğümüz ekstremite uçlarındaki yaralarda torbalama ozon uygulaması yapmaktayız. Torbalama ozon neticesinde antisepsiyon sağlamakta, yaranın temizlenmesine katkıda bulunmaktayız. Aynı zamanda damarın içeriden iyileşmesini sağlamak üzere de sistemik ozon uygulamasını iki farklı yöntemle uygulamaktayız. Hasta geldiği zaman özel kendi durumuna göre değerlendirip hangi yöntemle uygulayacağımıza karar veriyoruz.
Kronik yara polikliniğine başvurmak isteyen hastalar direkt polikliniğimize başvurabilirler ya da diğer hekimlerimizin konsülte etmesiyle de poliklinik hizmetlerimizden faydalanabilirler.